Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün A P K Brawl Stars nasıl yüklenir onu göstereceğim size. Arkadaşlar ilk önce Google'a giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şuraya Nos Brawl Stars yazıyorsunuz. Nos Brawl Stars. Nos Brawl yazsanız olur zaten, size A P K gösterecek. Evet, giriyoruz şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu işte arkadaşlar From Donald X yazı arkadaşlar, o içeriye tıklıyorsunuz. Şurada olan. Şurada arkadaşlar şey yok. Ona tıklıyoruz. Arkadaşlar geliyor şu an. Arkadaşlar size burada bir yazı gösteriyor. Yani ya bu download yazıyor. Ben size göstereceğim neden. Arkadaşlar şunun içine tıklıyorsunuz. Şöyle bir kere şöyle yapıyorsunuz. İşte görüyor, tekrar indirmek istiyor musunuz? Ben hayır diyeceğim. İptal. Çarpıya basacağım. Sonra arkadaşlar siz de dosyalarınızdan yükleyeceksiniz onu. Ben şu an yüklemiştim. Size göstermeden önce. Girsin ve
Let's go get him.
arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım bir kutu açalım ne geçecek. Ah be abicim, gübreler hemen çıktı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle kutuları açıyoruz. Gördüğünüz gibi yani. Hayır, şu an bir şey fark ettim. Mesela bak aşağı üç tane şeyin yıldız gücü var. Bu ne ya? Arkadaşlar bir saniye çıkmadı ya. Bütün episode'lar olacak ama bir saniye çıkmadı. İşte ben de bak böyle bir şey fark ettim. Hani sıfırdan ona kadar bu büyük Büyük kutu yüz, yani burada da yüz yazıyor ya, o da doksan, yani işte yüz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bütün karakterler nasıl olacak derseniz ben tıklamayacağım şu an. Burada savaş kutusu yazıyor. Şuna tıklıyorsunuz. Siz ilk önce oyundan atacak. Sonra geri dönecek. Gireceksiniz yeniden oyuna ve arkadaşlar bütün her şey kurulu olacak. Bütün her şey. Ama kupası kendi kazacaksınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirim açmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yine de. Arkadaşlar öbür bu videoya güzel bir like gelirse öbür videoda Minecraft hilesini göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.